bir, go go go. Yusuf Ensar şu an piste çıkmış durumda. Yusuf Ensar piste şu an rakiplerini görmeye çalışıyor ama rakipleri Yusuf Ensar öyle bir geçmiş ki Yusuf Ensar artık üç gün boyunca araba kullansa ömür billahi yetişemez. Çünkü Yusuf Ensar bugün pistte çok kötü şeyler yaşamıştı sabahtan. Şimdi Yusuf Ensar öğleden sonraki yarışlarında diğer rakiplere yetişmeye çalışacak. Yusuf Ensar o kadar hızlı gidiyor ki pistteki yerlerde dumanlar çıkıyor. Ve arkasında hiçbir iz bırakmıyor. Çünkü iz bırakacak kadar piste yapışmıyor bile. Resmen havada uçuyor. Yusuf Ensar sol şeritten öyle bir hızlı gidiyor ki ya bunu annesi bile bu kadar hızlı kullanamaz bu motoru. Yusuf Ensar şu an motorla yüz seksen beygir gücünde gidiyor. Yusuf Ensar gidiyor. Yusuf Ensar şu an yolu kısaltmak için resmen havalara uçtu. Yusuf Ensar havada takla atıyor. Ve Yusuf Ensar şu an motordan düşmüş vaziyette. Çünkü çok ciddi bir olaya gerçekleştirmeye çalıştı ama başaramadı. Ve Yusuf Ensar şu an en son rakibine yetişti. Yusuf Ensar şu an on dokuzuncu sırada. Yusuf Ensar hızlanmaya başladı. Yusuf Ensar iki yüze çıktı. Yusuf Ensar on sekizinci sırada. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç. Yusuf Ensar şu an on ikinci sırada. Yusuf Ensar şu an çok hızlı bir şekilde gidiyor ve Yusuf Ensar şu an onuncu sıraya kadar geldi. Yusuf Ensar şu an şu an sekizinci sırada hızlandı ama diğer rakipler o kadar hızlı ki Yusuf Ensar biraz daha gitmesi gerekecek. Yusuf Ensar gidiyor gidiyor ve şu an Yusuf Ensar pistte benzini bitmiş durumda. Hemen benzin almak için ekiplerin yanına gitmesi gerekiyor.
Bitir hadi bitir.
Yusuf Ensar ekiplerin yanına gidiyor. Yusuf Ensar duruyor burada. Ekiplerin yanında dur. Dur. Dur Yusuf Ensar dur. Benzin alacaksın. Benzinsiz kalırsan yolda birinci kal olamazsın. Zzzz, benzin doldu. Yusuf Ensar tekrar başladı. Yusuf Ensar onuncu sırada düştü. Yusuf Ensar çok hızlandı.
Bitir hadi şunu bitir.
Yusuf Ensar gidiyor. dokuz, sekiz, yedi, altı. Yusuf Ensar şu an beşinci sırada. Yusuf Ensar şu an dördüncü sıraya çıktı. Ve Yusuf Ensar şu an o kadar hızlı gitti ki Yusuf Ensar şu an üçüncü sıraya oturdu. Ama artık ikisi arasında Yusuf Ensar birinci oturması imkansız gibi duruyor. Yusuf Ensar şu an oyuna, evet şu an piste deli girdi. Şu an piste deli girdi. Yusuf Ensar pistteki deliyle uğraşmaya çalışıyor. Ve Yusuf Ensar şu an ikinciye çıktı. Ve pistteki deli Yusuf Ensar'ın peşinde koşuyor. Yusuf Ensar şu an birinciye çıktı. Yusuf Ensar birinciye çıktı ama deli arkasından koşuyor. Deli motorla bile geçti. Deli, deli divane, Yusuf, deli divane motoru düşürdü. Yusuf Ensar'ın üzerine atladı deli divane. Ve kazanan Yusuf Ensar oldu. Günün şampiyonu Yusuf Ensar. Alkışlıyoruz ve Viva Viva Rockers!